Türkiye'de sadece 3 yerde düzenlenen Backyard Ultra yarışından biri olan bu özel etkinlik, dayanıklılığın, azmin ve sınırları zorlamanın gerçek bir testi. Backyard Ultra yarışları her bir saatlik turda 6706 metrenin koşulduğu, en çok tekrar edebilen yarışmacının kazandığı bir yarıştır. Bu yarışta toplam mesafe, zaman, saat, cut-off yok. Bu yarışı sadece tek bir kişi kazanacak ya da hiç kimse kazanamayacak.
Çok mutluyuz, heyecanlıyız. Belediye başkanımıza da çok teşekkür ediyoruz.
Çok güzel bir gün. Belediyemize çok teşekkür ederiz böyle bir imkanı tanıdığı için.
Çok güzel bir organizasyon. Adana'da olmak çok güzel. Bu organizasyona katılmak çok güzel. Bunun için Adana Büyükşehir Belediyesi'ne ve Zeydan Karalar'a çok teşekkür ediyorum.
Adana Backyard koşuyoruz. Burası çok güzel. Parkur çok güzel. Adana çok güzel.
Çok güzel bir parkur. Çok keyifle koştuk. Organizasyon için teşekkür ediyoruz Zeydan Başkan'a.
Bu yıl ikincisi düzenlenen Adana Backyard Ultra yarışı için çok heyecanlıyız. Dolu dolu bir yarış olacak bizim için de. Büyükşehir Belediyesi'ne de buradan teşekkürlerimizi sunuyoruz destekleri için.